Evet arkadaşlar, yeni bağ evimize, deniz manzaralı evimize doğru
Yola.
arkadaşlar yürüyoruz. Mutluluğa açılan kapıya doğru gidiyoruz.
Denizde sıfır.
Denize sıfır ne? Deniz altımızda. Böyle bir şey olamaz ya. Evet, burayı yeni aldık. Kaç aldım burayı? Şaka arkadaşlar, biz
Yani denizi buldu ya.
buranın elektrik işini yapıyoruz. Ama böyle bir yer olamaz.
Olamaz.
Kesinlikle olamaz yani. Şuna bakın ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aman Allah'ım, daha durun. Asıl yer şimdilik geliyor. Geliyoruz. Geliyoruz.
Mutluluğa açılan penceremize geldik şu an.
Gelemedik. Acık bunu çeksene.
Gelemedik.
Evet, gel. Gel. Gel.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Gel. Şimdi biraz buralar pis de yeni yapıldığı için. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, görüyorsunuz. Böyle güzel yerler çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Size Karadeniz'in eşsiz güzelliklerini gösterelim.
Yorumlarını.
Sen bir şey demek istiyor musun arkadaşım?
Hepsine selam olsun.
Aleykümselam o zaman. Hadi görüşürüz.